Uluslararası hukuk konuları sadece iki kişi arasındaki
Onunla
Özlem Hanım, bu iki
mutabakatla
ilgili ben bir
kişi dediğiniz,
kararlaştırılıyor.
yorum yapabilir miyim? O iki kişi ve sistemle alakalı.
Yani her iki ülkenin de kurumsal yapıları arasında bir diplomatik ve
Özlem Hanım, çok
Çünkü
hukuki ilişki olması
özür diliyorum, bakın.
dünyanın geldiği düzey
gerekmez mi?
Neyse ben bana
bu.
Şimdi bakın.
gelince söyleyeyim artık.
Yani çok...
Dünyada şu an, dünyada şu an zaten sistem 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 tamamen çökmüş vaziyette.
Bir mütekabiliyet olması gerekiyordu. Sorun orada.
NATO dediğimiz en büyük, hayır eleştirelim
E biz bunu eleştirmeyecek miyiz? Yani çökmüş olan sisteme
Hayır, eleştirelim de.
ama hayır hayır eleştirelim de eleştirelim de sistemin çöktüğü bir ortamda ben e, ihtiyaçlarımı nasıl karşılayacağım?
bundan sonra işler böyle gidiyorsa biz de böyle eşkıya düzenine uyalım mı diyeceğiz?
Şimdi şöyle bir şey var. Evet, Trump'la Erdoğan ikili görüşmesiyle ilerleniyor veya e, kısmen sonuç alınıyor veya alınmıyor. İşte Putin'le Erdoğan ikili görüşmesi sonucunda işler ilerliyor. İşte bir mutabakat ortaya çıkıyor. Bu doğru. Ama işte geçen bu ekranlarda da Mahir Bey bir tespit yapmıştı. AK Parti Tanıtım Medya Başkanı. Dedi ki artık dedi dünyada sistem çöktü. İşte NATO beyin ölümü gerçekleşti diyor Macron. İşte Trump'ın teamül tanımaz bir tavrı var. Zaten e, diğer bloktaki ülkelerin zaten demokrasi ve e, uluslararası teamüller açısından tavırları Soğuk Savaş döneminden beri aynı. Avrupa'ya gelelim. Ya Avrupa daha Brexit meselesinde bile İngiltere gibi çok köklü geleneksel diplomasiye sahip bir ülke bile Fransa ile Almanya ile işlerini göremiyor. Sistemsel olarak kurumlar, işte o geleceğim geleceğim nokta şu işte.
Emreciğim, bütün bu çerçevenin bu konuştuklarımızdan emin misin?
Güçlü liderlikleri de olmadıkları için ne yapıyorlar? İşte hep bütün olaylar sürüncemede kalıyor. Bu tarz sistemlerin çöktüğü ortamda, kurumların iş yapamadığı ortamda ki bunun müsebbibi Türkiye değil, artık orada senin güçlü yanın güçlü liderliktir. Sen güçlü liderlikle o an masada istediğini alabiliyorsan bu sonuç
Burada tabii
Alabildik mi
Ha, ama
almaktır.
yani?
şöyle
Biz
ama orada
yapalım.
mesela Barış Pınarı,
Öyle bir dünya yok.
Tamam, şöyle
orada
ama hayır böyle bir dünya var.
yapalım bir dakika. Önce Özlem,
Gerçekten yok yani.
Rusya ile mutabakatı ben böyle aldım.
orada da orada da şöyle bir şey var ama.
A B D ile mutabakatı ben böyle sağladım. Barış Pınarı'nda şu anki mevcut statükoyu böyle oluşturdum.
Çok naif bir yorum olduğunu
Ama orada orada orada
Böyle değil ha. Böyle
düşünüyorum Emre.
orada
olmaz.
İyi de
Gerçekten çok...
şöyle sırayla gidelim mi?
peki aldığımız
Evet.
Bir dakika.
sonuçlar üzerinden konuşalım o zaman.
Tamam, sırayla gidelim çünkü çok
Şu iki notu da hemen hızlıca
Evet.
karışacak.
aktarayım mı?
Tabii tabii
Bazen ama
Diğer iki görüntü.
buyurun.
liderlerle kurumlarda çatışabiliyorlar.
Aynen öyle.
Trump örneğinde de olduğu gibi.
Olduğu gibi.
Ya
Ama en azından o
Şimdi
demokrasi böyle bir şey zaten.
kurum zarar veremiyor.
Evet.
Niye?
e,
Trump'ın da veto etkisi var. Yani böyle bir
Diğer iki anı da hızlıca
ha evet.
etkisi var.
anlatabilir miyim?